Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yepyeni bir hikayeyle geldim. Arkadaşlar bu bir uygulama var. Uygulama ismini hatırlayamıyorum da. Neyse, uygulamayı kullanıyorken birisiyle eşleştim. Adını bilmiyorum da hatırlamıyorum. 40 yaşında birisi. Neyse, buluşalım mı dedi. Buluşalım dedim. Sıkıntı yok dedim. Parkta buluştuk. İşte nasılsın? Ben dedim nasılsın? İyi misin? O dedi iyiyim. Sen nasılsın? Hangi takımlısın? İşte atıyorum, gerçek takımımı söylemedim. Fenerliyim. Ben de Galatasaraylıyım dedi. İyi dedim. Ne yapıyorsun dedi. İyiyim, güzelim. Yani çalışıyorum dedim. O da dedi ki evet ben de çalışıyorum dedi. Şey var dedi. Neydi lan spor salonunda çalışıyorum dedi. Bir gün gel de senin ücret almam dedi. Tamam dedim. Gittim. Ama akşama doğru gel dedi. Tamam dedim. 6 gibi gittim. Salonda kimse yoktu. Dedi ki ısınma hareketleri falan yap dedi. Tamam dedim, ben de yapalım dedim. Yaparken neyse barfik çekmeye gittik. Barfik çekerken bu benim şeyime oturdu. Tam yani normalde karnına otururlar. Bu şeyin üzerine oturdu yani. Neyse. Bir çektim, iki çektim, üçüncüyü çekemedim. Dedi ki sana bir fırsat daha vereyim dedi. Sen çekersin dedi. Her çekmeye beni dudaktan öpebilirsin dedi. O bana bir şehvet geldi, bir şehvet geldi. Tamam, 1, 2, öpmeye devam, 3, öpmeye devam, 4, 5, 6, 7 dedi. Şimdi dedi biraz daha her çektiğinde dedi biraz daha uzun öpebilirsin dedi. Oğlum ben nasıl? Neyse sonra Bu göğüslerini falan açmaya başladı. Dedi ki göğüslerimi her çekmeye sıkabilirsin dedi. 10 tane çekip 10 tane sıkabiliyorum yani. Dedim öyle olmaz. Her çekmemi sıkayım dedim. Tamam dedi. 1 sık, 2 sık, 3 sık, 4 sık, 5 çık. Bana dedi ki küçük emanetin kalktı dedi. Tabii kalkacak dedim. Erkeğiz dedim. Neyse. Neyse 30 oldu. Yoruldum dedi. Bize gelir misin dedi. Düşündüm. Yok dedim. Neyse seni bizim eve kadar bırakayım. Beni eve bırakayım dedi. Tamam dedim. Ama kendi evine götürdü şerefsiz. Gel bugün bende kal dedi. Lan bak bu mahalle bizim mahalle değil. Neyse. Kadın bana kafaya koymuş. Sikecek. Neyse. Ben dedi git banyo yap dedi. Ben de tamam banyo yaparım dedim. Sonra o yaptı. İkimiz de ıslahız. Tamam mı? İlk önce sevişmeye başladık. Çok güzel yapıyordu. Neyse yatağa yatırdı. Dedi ki ilk gün yani ilk sevişme dedi korumasız olacak dedi. O ne demek dedim. Yani prezervatif falan kullanmak yasak dedi. Tamam dedim. Neyse. Abi. Dedi ki hayatında kaç tane kadın oldu dedi. Lan düşündüm. Hiç olmadı dedim. Sen ciddi misin dedi. Ciddiyim dedim. Sen niye bu kadar gerizekalısın dedi. Niye dedim oğlum ben de senin kadar yakışıklı olsam dedim. Çoğu kızla çıkar. Çoğu kızla işimi bitirdikten sonra atarım dedi. Bunu bir bayan dedi yani. Öyle mi öyle. Neyse ilk önce öpüşmeye başladık. Yavaşça aç. Üzerine yavaşça değil direkt altı çıkardı. Sonra üstü çıkardı. Abo çapur çapur öpmeye başladı.
Biraz seviştikten sonra emaneti kaldırdı. Dedi ki hızlıca sapla dedi. Hiç acıma dedi. Hızlıca saplıyorum buna. Hem arkadan hem önden. Bu inlemeye başladı. Tamam mı? Ama neyse, değişik değişik bu pozisyonlar deniyoruz. Bu bacağını açtı. Neyse gir dedi. Girdim. Yani bir oldu, iki oldu, üçüncüye yoruldum, tamam mı? Şimdi sen yap, ben sana nasıl yapıldığını göstereyim dedi. Abi kadın antrenmanlı amına koyayım ya. Öyle bir gidip geliyor ki lan yavaş dedim. Motor musun amına koyayım dedim. Oğlum dedi. Oğlum demedi de sen yokken dedi ben 5, 5, 6, 8 belki 10 erkekten birlikte olup hızlı hızlı olmayı seviyorum dedi. Benden ah diye sesle çıkmıştı. Oğlum yapma lan dedim. Yapmaya zorladı biraz. Oğlum ben dedim bak ben öyle şeyler yapmıyorum dedim. Tamam mı? Amına koyayım. Kadın azmış ya. Telefon numaramı istedi de vermedim. Vermedim. Oğlum dedi işin olursa dedi gel beni burada becer. Sonra geri işine git dedi. Boş boşuna orospuya para verme, para verme dedi. Ama kadın çok güzeldi be. Yapma ya dedim. Ben kusura bakma da bu işi yapamam dedim. Neyse. Aradan bir iki zaman geldi. Bu beni aramış. Nereden bulduysa numaramı. Şeyden herhalde. Spor salonuna alık. Zaten müdür ya o. Neyse. Gel zaman git zaman. Bu beni arıyor arıyor açmıyorum. Arıyor arıyor açmıyorum. Başkasının numarasından aramış. Yani öyle. Neyse cumartesi günü saat 5'te buluştuk. Evine götürdü. Gittik.
Neyse yemek falan yedik. İşte yemekte de makarna vardı, cacık vardı, dolma vardı. Neyse tatlı falan yedik. Neyse ben yavaş yavaş kalkayım dedi. Ben dedim yani. Dedi ki seninle daha işimiz bitmedi dedi. Bugün sabaha kadar benimlesin dedi. Kızla bir seviştik, bir seviştik var ya. Önden çakıyorum, sıkıldıkça arkaya geçiyorum. Ağzına veriyorum var ya. Çop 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 çop. Oğlum kız var ya harikaydı. Dedik değişik pozisyonlar deneyelim dedi. Nasıl dedim? Nasıl dedim? Dedi ki sen düşündürdün yani. Neyse dedi. Biraz porno izledi. Biraz ben de izledim. Sabaha kadar dedi aynı pozisyonda yapabilir misin dedi. Ben yaparım dedi. Dayanabilirim yani sıkıntı yok dedi. Sen de bu arada biraz değişik değişik pozisyonlar öğren dedi. Yani dedi bir 250 gram için yani evlenilmez falan dedi. <sighs> Nasıl satayım ya. Ama var ya. Arkasına geçtim bunun götünü yalamaya başladım. Meğer ki kadın o şeymiş ya. OnlyFans'ciymiş. İlk defa başıma geldi. Neyse ama kadınla sabah ettik. Bana dedi ki sen yatakta çok iyisin dedi. Ben de senin sayende dedim. Sen öğrettin dedim pozisyonları falan dedi. Oğlum şimdi ne yapacaksın dedi. Eve giderim herhalde. Lan başka sevgilin yok mu dedi. Yok dedim. Oğlum sen salaksın dedi. Ben olsam dedi. Siker siker atarım dedi. Tövbe estağfurullah dedim ya. Oğlum manyak mısın ya dedim. İyi dedik böyle bir atasözü varmış. Kırıl yakacakla sikeceğin kötüsü olmaz dedi. Neyse. Yani dedim ki ben ne zaman yani bu böyle sürekli devam edecek mi dedim. Yok dedi senin 2 ay kadar sıkılırım dedi. Sonra postalarım <laughs> seni dedi. Tamam dedim, sıkıntı yok benim için de. Bu da böyle bir hikayeydi. Ama kadın çok güzeldi.